Evet, Melikgazi Belediyesi olarak birçok sosyal ve kültürel faaliyete imza atıyoruz. Bunların içerisinde Klasik Araç Festivali olduğu gibi aynı zamanda da ralli yarışmalarımız, tırmanma yarışlarımız oluyor. Dolayısıyla Kayseri dışından birçok misafirin geldiği, Kayseri'den de birçok araç severin katıldığı tırmanma yarışımız bu cumartesi 14 Ekim'de başlıyor. Saat 11.30'da seremonik startla başlayacak olan bu yarışmamız cumartesi günü öğleden sonra başlayacak ve pazar akşama kadar devam edecek. Burada eski Kızılören yolunu Hacılar'daki kullanacağız. Çok güzel, zevkli bir yol. Burada vatandaşlarımız yarışacak, tırmanma yarışını izleyebilecekler. Kaza bela olmadan güzel bir, heyecan verici bir program olmasını, etkinlik olmasını diliyorum. Herkesi cumartesi günü tırmanma yarışına bekliyoruz.